Emekliye ek zam farkı, yasa meclise geliyor. Hesaba ne yatırılıyor? Yeni düzenleme sonrası ne verilecek? Kuruşu kuruşuna ödemeler. Emeklilerine Ocak maaşları yüzde otuz yedi virgül elli yedi zam ve yedi bin beş yüz lira taban aylık ödemesi kapsamında yatırılmaya başladı. Ek zamla oluşan farklar da düzenleme yasalaşınca verilecek. Şimdi yedi bin beş yüz lira alana, iki bin beş yüz lira ek zam farkı ortaya çıkacak. S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranı büyüyor. Kök aylığa yansıtılan Ocak ayı zam oranı beş nokta sıfır üç puanlık refah payıyla birlikte yüzde otuz yedi virgül elli yediden yüzde kırk iki virgül altıya, taban aylık ödemesi de yedi bin beş yüz liradan yüzde otuz üç virgül üçlük artışla on bin liraya yükseltiliyor. Ek zam düzenlemesinin bugün verilecek önergeyle meclise taşınması planlanırken, dün başlayan maaş ödemeleri ise mevcut zam oranına göre gerçekleştiriliyor. Yasa çıktıktan sonra ise ek zammın farkının ödenmesi söz konusu olacak. İşte merak edilen soruların yanıtları. Yeni kök aylıklar nasıl hesaplanacak? Emeklilerin kök aylıklarına, Aralık tutarı, refah payıyla birlikte yüzde kırk iki virgül altıyı bulan zam oranı yansıtılacak. Oluşan tutara yüzde dört, kök aylık yedi bin yüz otuz beş liranın altındaysa yüzde beş oranında ek ödeme eklenecek. Hesaplanan tutar emeklinin yeni aylık ödemesi olacak. Ancak kök aylık ve ek ödemenin toplamı on bin liranın altında çıkarsa, verilecek para beş bin beş yüz on ek on dokuz kapsamında yapılan, emekliye yapılan ödemeyi taban aylığa tamamlayan, ilave ödemeyle on bin liraya tamamlanacak. En düşük kök aylık yeni oranla ne kadar olacak? Emeklilerinde en düşük kök aylık ek ödeme dahil altı bin sekiz yüz yirmi lira seksen dört kuruş idi. Bu aylık yüzde kırk iki virgül altı zam ile dokuz bin yedi yüz yirmi altı lira olacak. Her ay iki yüz yetmiş üç virgül kırk sekiz lira eklenerek aylık on bin lira ödeme yapılacak. Bağ-Kur tarım emeklilerinde de beş bin dört yüz yirmi lira on sekiz kuruş olan en düşük kök aylık yüzde kırk iki virgül altı artışın yansıtılmasıyla yedi bin yedi yüz yirmi dokuz lira on sekiz kuruşa çıkacak. Bu maaşı alan emekliye her ay iki bin iki yüz yetmiş lira ilave ödemeyle on bin lira yatırılacak. Lılarda dört bin yedi yüz yirmi bir lira seksen kuruş olan ek ödeme dahil en düşük kök aylık yüzde kırk iki virgül altı artışla altı bin yedi yüz otuz üç lira yirmi dokuz lira olurken, bu maaşı alanın ödemesi her ay üç bin iki yüz altmış altı lira yetmiş bir kuruşluk, beş bin beş yüz on ek on dokuz ödemesiyle on bin liraya tamamlanacak. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda ise yedi bin altı yüz on altı lira kırk sekiz kuruş olan ek ödeme dahil en düşük kök aylık yüzde kırk iki virgül altı zamla on bin sekiz yüz altmış bir liraya ulaşacak.